Ses ses ses.
Ses kontrol.
Kık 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 kık. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Biz bugün Öykü'yle ne olduk?
Unuttum.
Bilim insanı olduk. Önlüklerimizi giydik ve laboratuvarda incelemeler yapacağız. Böyle bir mikroskop aldık arkadaşlar ve göremediğimiz, yakından bakamadığımız, aslında her yerimizde bulunan o küçük mikroplara bugün...
Mesela benim tırnaklarım.
Senin o tırnaklarına hiç bakmayalım. Hiç kestirmiyorsun çünkü. Bugün onları inceleyeceğiz arkadaşlar.
Bakacağım ben.
Ne pisliğimiz varsa ortaya çıkacak. Hazırsanız videomuz
Hadi. Başlasın.
başlasın videomuz. Ne bu ne?
<laughs>
Ne bu? Öykü siyah bir şey var.
Anne yetiyor bu.
Bir dakika, ben şu an burada hareket eden bir şey görürsem bayılırım.
<gasps> Solucan, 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 solucan.
Aa! Ay bak bak bak.
Ben bunu bir daha yemem.
Ay mikrop kaynıyor. Ne oldu?
Ay hareket et diyor.
İlk olarak emin misin?
Tırnak.
Bunları bu videoda göstereceğine emin misin? Çünkü arkadaşlar Öykü biliyorsunuz ki okuldan mezun oldu. Anaokulundan ve bir belge aldı. Yıl sonu belgesi. Orada bir tek diş fırçalamada gülen yüz alamamış. Aynı zamanda tırnaklarını da unutmuşlar. Sen tırnaklarına da çok bakmıyorsun. Diş ve tırnak konusunda eksideyiz. Ve bence o tırnaklara bugün girmeyelim.
Hayır, tırnakları.
Emin misin?
Evet.
Benden günah gitti. O zaman Öykü'nün tırnaklarına bakmaya hazır mısınız? Göreceklerinize çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Ver bakalım tırnaklarını. Şöyle avucumu.
Ya ben bakacağım kendi tırnağına.
Olur tamam. Sen koy avucumun içine. Ay. Ne bu ne?
Çok kötü.
Öykü bu ne?
Ben de bakayım.
Öykü bu ne? Öykü çok siyah. Hiç temizlemiyor musun? Şimdi bana kızacaklar sen temizlemiyorsun diye. Kestim vallahi kısacık tırnakları ama içinde mikrop kalmış arkadaşlar. Artık daha da temizleyeceğiz. Ay keşke bakmasaydık. Bu ne? Dokularını görüyorum şu an Öykü. Öykü hazır mısın? Biraz daha şu pis yeri göstermek istiyorum. Ay çok kötü. Öykü bu ne? Öykü siyah siyah bir şey var. Orada beyaz bir kıl var, gördün mü? Pembe bir şey var. Kırmızılık da var.
Onlar benim hocam.
Oje mi var?
Kırmızı.
Ojeymiş tamam. Ay çok korktum ama siyahlıklar hiç hoş görünmüyor gerçekten. Hemen buradan sonra tırnağını temizlemeye gidiyoruz, tamam mı?
Şimdi senin tırnaklarına.
Hayır, <laughs> hayır, hayır.
Senin. Senin.
Bakalım mı? Tamam, tırnaklarıma. Ama benim tırnaklarım şey böyle. Protez olduğu için kendi tırnağım değil zaten. Pisse de benim tırnağım değil sonuçta. Ay bu ne?
Çok kötü. Bu ne Öykü? Siyah siyah bir şey var, gördün mü? Kılcal damar gibi. Bir dakika, ben şu an burada hareket eden bir şey görürsem bayılırım. Böcek görürsek?
Anne öbürlerine bakalım.
Bir dakika, diğer tırnaklarıma da bir bakmak istiyorum.
Oyuncağıma.
Çok kötü görünüyor arkadaşlar tırnaklarımız. Bu videodan sonra direkt gidiyoruz. Elimizi iyice yıkayıp tırnak aralarımıza böyle fırçayla fırçalıyoruz, tamam mı? Tırnak temizliği nasıl yapılır? Gerçekten fırçayla fırçalamamız mı lazım? Demek ki öyle yapmamız lazımmış. Mikroskopla hiç hoş şeyler görmedik arkadaşlar. Çok kötü şeyler görüyorum ben şu an. Siz de. O zaman şimdi yeni bir şey incelemeye geçiyoruz.
Oyuncak bebek.
Sürpriz olsun ve gelsin.
Oyuncak bebek.
Hayır. Hayır ya. Tavuk mu inceleyeceğiz gerçekten?
<laughs>
İğrenç. Tavuk güzel bir şey aslında ama böyle şimdi ben mikroskopla inceleyecek olunca bir midem bulandı. Neresine bakalım?
İyi, burası da.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bu ne? Çok kötü. Ne bu? Öykü, siyah bir şey var. Burada siyah bir şey görmüyoruz ama tavuğun içinde siyah bir şey var.
Anne yıkıyor bunu. Anne şimdi şurasına bakalım.
Tamam.
Şurasına.
Ay çok kötü görünüyor orası. Orasına onu sokmayayım ya. İğrenç. Sonra başka yerlere değdireceğiz bunu.
Sok sok.
Bence şu kırmızı yerine bakalım, dur.
Yok yok.
Kırmızı yerine bakalım. Ay Öykü çok kötü. Öykü iğrenç. Bak et. Beyaz et arkadaşlar. Burada bir şey gördüm. Düşünsenize bunda hareket eden bir şey görsek bir daha hayatımız boyunca tavuk yiyemeyiz. Bence bu kadar yeter. Bu gayet temiz bir şeydi. Yeni bir şey gelsin.
Şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar Öykü'nün eline bakın. O siyah şeyler ne?
Siyah olacak.
Öykü kurt mu? Bir dakika. Dur. Netleyelim. Öykü. Hareket ediyor Öykü, bir dakika. Hareket ediyor. Bir dakika ver.
Yok.
Vallahi hareket ediyor.
Yok anne.
Bir daha bakalım.
Yok yok. Yık yoktur.
Bana da bakalım. Arkadaşlar hareket ediyordu, gördünüz mü?
Anne yık yoktur. Yık yok.
Bir daha bakalım. Tamam, bir daha bakalım. Bak bu. Dur. Hareket ediyordu, dur. Dur, diğeri hareket ediyor. Bu değil. Bu ne?
Anne yık yoktur.
Arkadaşlar o ne? Yorumlara yazın.
Anne yık yok, yık yok.
Bir tanesi hareket ediyordu.
Anne yık yoktur.
Mikrop zaten ama hareket ediyor. Bir bakacağım, dur.
Hareket eden yık yok işte.
Mikrop mikrop dur. Arkadaşlar ben daha fazla bakamayacağım. Öykü o neydi?
Avokado, avokado.
Şimdi sırada avokadomuz var.
Avokado. Ama ilk öncelikle çekirdeğine bakalım.
Tamam, avokadonun çekirdeğine bakalım. Bak bakalım. Netleyelim biraz. Ay. Bu ne kız? Derimiz gibi. Ay avokadonun çekirdeğine bakar mısınız?
Sarı olmasın gerek.
Sarı sarı. Sulu sulu. Şimdi ben bir kabuğuna bakabilir miyim?
Sarı. Evet.
Bir kabuğuna bakacağım. Çünkü kabuğu çok farklı ve eminim çok farklı şeyler göreceğiz.
Ay.
Ben bunu bir daha yemem.
Ama böyle yapma şimdi. O zaman meyvelere baktırmam sana ama üstünde kıl var. E zaten soyup yiyoruz Öykü.
Yemem ki.
Bir daha avokado yemeyeceğiz. Bu ne? Gerçekten çok kötü. Şurasına bakalım.
Anne ne biliyor musun? Şuradaki siyah.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? O siyahlıklar bak yakınlaşınca çirkin görünüyor.
Anne.
Aslında kötü bir şey değil. Ama niye her şeye yakından bakınca iğrenç ve mide bulandırıcı görünüyor?
Şu siyah. Anne.
Arkadaşlar avokado gerçekten iğrenç. Bu ne?
Ben bir daha yemem.
Avokado yemekten vazgeçiren bir şey yaptık şu an. Ben bu avokadoyu seviyordum.
Anne ben masaya bakmak istiyorum.
Artık yiyemeyeceğim. Şimdi yepyeni bir şey geliyor.
Masaya bakalım.
Masaya sen bakarken yeni ürünümüz gelsin.
Anne bak.
5 minutes later.
Anne her gün saçımın taradığı tarağı her gün bakalım.
Hayır bakmayalım.
Bakalım.
Bakmayalım.
Bakalım.
Bak bu tarağı biliyorsunuz zaten. Öykü de ben de bu tarağı bayağı kullanıyoruz ve Öykü çok kötü.
Dur.
Öykü bu ne? Öykü bu tarak çok pis. Ay bak bak bak. Bunu çöpe atar mısınız cidden?
Hayır.
Çöp at bunu.
Hayır.
Ya Allah için bunu çöpe atalım.
Ya.
Bir dakika dur biraz daha bakalım.
O benim.
Ama çok pis.
Hayır.
Çok kötü oldu. Her şeye yakından baksak demek ki ne bir şey yiyebileceğiz. Ay çok kötü Öykü bu ne? İğrenç.
Ben bunu her gün tararım.
Pis demiştim sana. İğrenç bu tarak. Ben bu tarağı çöpe atacağım.
Kenarlarına bak.
Şimdi yeni ürünümüz gelsin.
Kenarlarına bakalım.
Şimdi her gün uyanıp hazırlanıp makyaj yaptığım fırça.
Anne, anne, ilk öncelikle burasına bakalım.
Zaten orasını ben her gün yüzüme, yanaklarıma kullanıyorum. Bakalım ne kadar hijyenik. Ben fırçalarımı aslında temizliyorum ama şu an göreceklerimiz.
Hadi, hadi. Ağlatma.
Öykü çok kötü. Su damlacıkları var. Görüyor musun?
Evet. Sen bunu yıkadın mı?
Aslında temizliyorum ama bakar mısınız?
Islak mendille mi? Islak mendille mi?
Hayır, bayağı yıkıyorum. Üstüne bakacağım bir dakika.
Hey, yıkıyorsan sana su tanecikleri olabilir anne yıkıyorsan.
Ama şu an kurumuş. Yine bana çok böyle bir iç açıcı gelmedi. Yine böyle bir kullanasım yok artık. Ben kendime yeni fırça alacağım. Artık karar verdim.
O zaman bunu ben kullanırım.
Ayda bir taraklarımı, fırçalarımı yenileyeceğim.
O zaman ben bunu kullanırım.
Sen de kullanma. Pis görmedin mi? Küçük küçük şeyler var her birinde. Şimdi bir arkadaşımdan özellikle dedim ki sen de böyle uzun zamandır dolabında kalan bir meyve var mı? Getirir misin? Ve Kerim benim için bunu buldu, getirdi. Uzun zamandır dolapta bulunan bir elmayı inceleyeceğiz. Dolapta bir şey olmaz diyorlar. Ama bence bayağıdır dolaptaysa bunun içinde bakalım küçük canlılar var mı? Hazır mısın? Ama elma yemeyeceksin.
Solucan vardır kesin solucan.
Solucan varsa ben bir daha elma yemem. Aa!
Solucan, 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 solucan.
Dur dur. Dur, bu hareket edecek mi? Dur. Ediyor mu hareket?
Solucan bu.
Ediyor.
Bu ne?
Hareket ediyor mu?
Netleyelim mi?
Hareket ediyor mu?
Çok kötü.
Solucan anne bu.
Solucana benziyor.
Ay hareket ediyor.
Bence çok küçük olduğu için hareketleri de çok küçüktür.
Ay.
Bayağı bir beklememiz lazım. Biraz bekleyelim mi? Hareket edecek mi? Ediyor gibi. Ben bir daha elma yemem. Niye dokundum ben buna?
Bir de şunu.
Dokunma, dokunma, dokunma. O ne?
Bir de şu kiraz.
Şimdi kiraza bakacağız. Ay bu ne? Kan gibi. Çok kötü. Sen tut ben netleyeyim tamam, midem bulandı, dokunamayacağım kiraza. Arkadaşlar çok kötü. Şey gibi, hücre gibi görünüyor, farkında mısın? Kırmızı kırmızı, bir de midem bulandı. Bir daha yiyebilecek misin kiraz? Kirazın içi böyle.
Yemem bir daha ben kiraz.
Ben elma da yemeyeceğim, kiraz da yemeyeceğim, makyaj da yapmayacağım, saçımı da taramayacağım. Ne olacak arkadaşlar? Keşke yapmasaydık böyle bir şey. Bu arada bu videoya en az 100.000 like gelirse bu videonun serisinin devamı gelecek ve başka neler inceleyelim yorumlara yazın. Tüm yorumlardan sizin dediğiniz şeyleri inceleyeceğiz. Şimdi bu meyveler bir gidip yeni bir şey gelebilir mi? Midem bulandı.
Sen tut bunu, ben tutmam.
Şimdi üşenmedim. Sizin için bozuk sosis buldum. Ve artık böcek görmek istiyorum. Canlı. Demin gördüklerimiz de bence canlıydı. Ama bence bunda bu gerçekten bozulmuş bir sosis arkadaşlar.
Anne sen tut bunu.
Hazır mısınız göreceklerinize? Şimdi netlememiz lazım. Öykü çok kötü.
Orada bir şey var.
Ne gördün? Sarı bir şey var değil mi?
Orada bir şey. Sır bir şey.
Çok kötü görünüyor.
Anne beyaz yer.
Aa, içine kaçtı bir dakika. Aa, bu ne? Öykü bozuk bu, tamam mı? Sosislerden tiksinme. Bozuk olduğu için böyle.
Anne ben bozuk sosis yemem bir daha.
Bozuk sosis yenmez zaten. Ama böyle her şeyden tiksineceğiz arkadaşlar. Aşırı kötü görünüyor.
Ben sosis bir daha yemem.
Hayır aşkım.
Yemeyeceğim.
Arkadaşlar çok kötü. Baksana orada bir şeyler var küçük küçük. Ve canlı da görüyorum ben. Şu canlı değil mi? Küçük siyah bir şey var, fark ettin mi?
Evet.
Sosis de yemeyeceğiz bir daha.
Turuncu olabilir.
O zaman şimdi yeni bir şey gelsin.
Bu diksin ya.
İğrenç. Bu gitsin.
Ben bu sosisi çöpe atarım ben.
Ben de çöpe atacağım. Bir daha sosis yemeyeceğim.
Her gün oynadığım oyuncağı kopya ederim. İlk öncelikle saçını.
Tamam. Öykünün her gün eline aldığı, oynadığı, dokunduğu, temas ettiği oyuncak bakalım ne kadar hijyenik arkadaşlar.
Anne bakalım. Hiç kötü değil anne.
Kötü bir şey yok ama. Saç telleri var. Şimdi ben şuralarına bakmak istiyorum. Mesela şurada pis bir şey görebilir miyiz acaba? Bak, bak var.
Yo.
Bak var. Pis bir şey gördüm.
Yo. Yo. Yo.
Görmediğimiz bir şey var.
Burası.
Tamam bir daha bakalım. Dur şurasına bakalım. Bak küçük küçük bir şeyler var.
Yo onlar ışık.
Ya mikrop var.
Anne orası ışık.
Al işte.
Al işte. Diyorum sana pis diye oyuncak.
Yo, oynarım ben yine de.
Oynayabilirsin ama bir daha oyuncaklarını da yıkayacaksın Öykü. Ya baksana iğrenç.
Yıkamayacağım. Yıkamayacağım bile.
İnsan derisi gibi. Bu ne?
Ruju anne, ruju.
Bir dakika ama bak siyah. Rujunun yanında burada siyah bir şey görmüyoruz ama mikroskopla baktığımızda siyah şeyler var.
Yo, var bak şurada.
Hayır. Çok kötü. Dudağının içindeki gözle görülmeyen mikroplar arkadaşlar. Bunlar hareket ederse bir daha bu oyuncakla da oynayamazsın.
Oynayacağım anne.
Öykü hareket ediyor, dur. Öykü bir şey gördüm. Aşırı kötü.
Oynayacağım anne bir kere.
Bence oyuncaklarını da yıkayalım.
Oynayacağım ve yıkamayacağım.
Ya mikrop işte, bu küçük siyah şeyler mikrop mu? Siz yorumlara yazar mısınız?
Ya anne, ben yine de oynarım.
Kesinlikle. Kesinlikle gözle görülmüyor ama böyle siyah siyah şeyler var arkadaşlar. Bence mikrop.
Yine de oynarım anne.
O zaman şimdi Öykü'nün her gün başını koyup uyuduğu yastık gelsin.
Hem de yıkamam.
Barbie'li yastık yatağında, kendi odasında. Buna başını koymuyorsun sanırım ama bu her gün yanında.
Koyuyorum.
Buna da uyuyor musun?
Hı hı.
O zaman bakalım ne kadar temiz bir yastıkla uyuyorsun. Ay.
Onlar.
Ya siyah şeyleri görmüyor musun ya? Bak. Ya her şeyde bu siyah küçük şeylerden var. Bunlar ne? Siyah bir şeyler bunda da var. Çok kötü. Bakalım canlı bulabileceğiz mi? Dur.
Anne ben yastığımın tüyleri pembe. Niye orada beyaz oluyor?
Aa, siyah bir şey gördüm. Öykü. Gördün mü? Bak burada siyah bir şey yok. Burada yok ama burada var.
Ya bir şey olmaz.
Ya sana her şeye bir şey olmaz.
Yine de kafama koyarım.
Bir şey olmaz. Yine de kafamı koyarım. Şimdi diğer yastığına bakacağız. Bakalım bu yastık ne kadar hijyenik. Hazır mısın? Neresine bakalım?
Anne ben onda hiç uyamıyorum bunda.
Ay şu sarı şey çok pis görünüyor.
Yok.
Ya pis bak. Al al işte. Ay mikrop kaynıyor. İpe benzer. Arkadaşlar bunun içinde ip var. Kılcal damar gibi. Ne öykü bunlar sence? Baksana bir sürü var. Bunlar kurt ya.
Anne onlar ne göstereyim mi? Onlar ne göstereyim mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kurt. Ya ip gibi.
Ya yine de yatarım.
Ya kurt dışında ben başka bir şey olacağını düşünmüyorum. Şimdi hazır mısın? Öyle bir şeye bakacağız ki midemiz bulanacak ve hiçbir kadın eşini gidip doya doya yanağından öpemeyecek. Babamız gelsin. Babamızın yanaklarına, sakallarına bakacağız. Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar.
Hazır mısın?
Yani hazırım.
Ama şimdi izleyen herkes kocasından tiksinecek ya.
Niye arkadaşlar, sen tiksiniyor musun?
Ben eminim burada pis bir şeyler vardır Mehmet.
Yoktur ya, ben sakalımı yüzümü yıkayan bir insanım.
Yüzünü ne zaman yıkadın?
Her sabah yıkıyorum.
Her sabah yüzünü yıkıyor. Tamam, o zaman temizdir.
Evet. Vay. Arkadaşlar bu ne?
Öykü bu ne? Ay çok kötü görünüyor Mehmet.
Bir dur ama bir şey söyleyeceğim. Her bir tel mi bu?
Bir şey söyleyeceğim. Kılların ne kadar kalın kökleri.
Aslında kalın değil bu, çok yakın.
Öykü kıllara bak. Ay, bir şey gördüm. Mehmet orada.
O neydi ya?
Böcek.
Gördünüz mü arkadaşlar, yorumlara yazın.
Aa bak bu.
O ben gibi bir şey ya. Ha oradan sakal çıkmış, kesmişim sonradan az çıkmış.
Böcek. Öykü böcek mi o sence?
Yo.
Ay.
Orada bir solucan gördüm orada. Orada solucan gördüm bir orada.
Mehmet çok kötü görünüyor Mehmet.
Bu da sakalımın olmayan yerler değil mi?
Bir dakika saçına da bakalım mı? Gel saçına da bakalım.
Bakalım.
Bakalım Mehmet'in kafasında bit var mı? Bugün testten geçiyoruz.
Yani. Ben neye geldim bu video?
Sivilcene bakacağım hatta önce bir dakika. Ay sivilcesi kırmızı kırmızı çok kötü bak.
Oha bu bir sivilce mi sadece?
Evet.
Çüş. İçinden de kıl çıkmış kızım.
Mehmet hiç hoş görünmüyor. Gider misin lütfen? Teşekkür ederiz videomuza konuk olduğun için.
Ya saçına bakmadık da.
Bence yeterli.
Anne saçına bakma.
Bence izleyenleri kocalarından daha da soğutmayalım.
Aa, saçına. Ya saçına.
Bak saçıma.
Saçına. Al sen bak.
Saçın bir de kaşına.
Kaşına
Bir de
Saç.
da bakalım.
kaşıma. Bak hemen.
Önce saçına.
Ben de göreyim.
Bence bit yok ya. Ama yani kalın kalın görünüyor ya böyle bir midem var. Saç tellerine bak Mehmet. Ne kadar güzel saç telleri.
Wow. Çok iyi bu arada. Bir de kaşıma bak bakayım.
Kaşına da bakalım. Ay. Diline bakabilir miyiz Mehmet?
Bakabildiniz mi?
İzin veriyor musun?
Bakıyorum. Hadi.
Mehmet'in dili ne kadar temiz.
Ama bunu tavuğa değdirdin.
Ay evet.
Tam değdir hadi, bir şey olmaz.
Midem bulandı.
<laughs>
Kusacağım. Çok kötüydü. Bunu bir silelim. Sonra neye bakalım biliyor musunuz? Benim dövmelerime bakalım. Bakalım canımı o kadar yakan dövmelerim derimin içine ne kadar işlemiş.
Silmeyelim.
Arkadaşlar dövmem çok kötü. Görüyor musunuz? Çilek burada. Çilek dövmem var ve nasıl işlemiş derimin içine. Şöyle tam yeşil yerine bakalım. Ay, o siyah şeyler ne?
O siyah şeyler neresi biliyor musun? Kenarları.
Aa evet. Dövmem bu bu arada. Çilek dövmesi ve GKFC yazıyor. Ben de neyi böyle arkadaşlar ifşalamak istiyorsun?
Çorabına. <laughs> Çorap.
Hayır. Hayır.
Çorap. Çorap.
Ay yandık. Bak.
Çorap.
Bak. Arkadaşlar saç telleri var. İğrenç şeyler. Bu ne Öykü? Çok kötü mikroplar, pislikler. Ne? Senin de ayak altına bakacağım. Senin de çorabına bakacağım. Kız ne kadar pis çorabının altı. Öykü çok kötü. İkimizde de saç telleri var. Öykü bu pislik ne? Çorabına bakar mısınız? Şimdi bence çok eğlendik. İğrenç şeyler gördük. Son olarak bir meyve daha.
Saç.
Yediğimiz bir şey gelecek arkadaşlar.
Anne ben saçına bakacağım.
Hazır mısınız? Ve karpuz! İncele bakalım.
Yeme. Yeme.
Bence önce bakalım sonra yiyelim. Bakalım gerçekten yenecek kadar temiz mi bu karpuzların içi? Temiz.
Çok komik.
Kıpkırmızı bir şey. Kıpkırmızı temiz. Evet. Şu çekirdeğine bakalım. Çekirdeğine bak.
Yo, çekirdeği de iyi.
Güzel.
Evet iyi.
Birazcık mide bulandırıcı duruyor.
Ben yiyeceğim.
Niye her şeye yakından bakınca kötü görünüyor?
Ben yemek istiyorum.
Ne kadar kötü olursa olsun Öykü her şeyi yiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bence mikroskopla incelediğimiz her şey yakından gerçekten kötü görünüyor. Öykü her ne kadar midesi bulanmayıp yemeye devam etse de. Sırada neleri inceleyelim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin dediğiniz şeyleri inceleyeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesaplarımızı bırakıyorum. Bize oradan ulaşabilirsiniz. Bay bay.
Baba.